Şimdi Ömer İbni Abdülaziz'in elde ettiği o bilinç zeminde bir şeyi oturtturuyor Ömer İbni Abdülaziz'in zihninde. İşte o nebevi siyasettir aslında. O nedir biliyor musunuz? Yönetim işini miras olarak değil emanet olarak görüyor. Ömer gibi Ömer dedik ya, Ömer nasıldır radıyallahu anh? Kendinden sonra oğlunu halife tayin etmesi kendinden istendiğinde ne dedi? Bir evden bir kurban yeter.
Ben bir kurban yeter.
Şimdi Ömer radıyallahu anhu'ya o sözü söylettiren işte o emanet bilincidir. O emanet bilinci olduğu zaman siz kendinizi çok farklı bir yerde görmüyorsunuz. Şimdi bakın nasıl tarif ediyorlar Cemil Hocam, çok ilginç bir şey. Bir cuma günüdür ve otuz altı yaşındadır Ömer İbn Abdülaziz. Kendisine hilafet görevi tevdi edildiği zaman böyle bir beklenti yok. Süleyman bin Abdülmelik onu vasiyet yoluyla atamış. Kimse bilmiyor onun böyle bir şey göreve geleceğini. Mektup okunuyor ve bir cuma günü cuma namazının arkasından Ömer İbn Abdülaziz evine giriyor. O günün ikindi vakti insanların huzuruna çıktığında o günkü tarihçilerin bize naklettiği bir şey, yetmiş yaşlarındaki bir adam gibi bizim karşımıza çıktı diyor. Bir iki saatte bir insan yaşlanır mı ya? Yaşlanır işte. Bunu emanet olarak bilirseniz yaşlanır. İşte Fırat'ın kenarında, Dicle'nin kenarında bir koyunun hesabının sorulacağını bilirsen yaşlanırsın. Senin yönettiğin devlette bir fakir, bir fukara, bir aç, bir garip, bir guraba sıkıntı içerisinde ve sen ondan habersiz değilsen, yarın bunun hesabını bildiğin zaman sen bundan dolayı yaşlanırsın. Sütten kesilen çocukları kendine dert edinmiş bir Ömer var karşımızda ya. Bu Ömer yaşlanmasın da kim yaşlansın? Yani yarın hak divanında eğer bir karıncanın hesabını Allah benden soracak diye ızdırabı olduğu zaman o insanın yastığa başını koyabilmesi kolay bir şey değil. Zaten de koyamadı. İki buçuk yıllık o hayatının nasıl olduğunu biliyoruz. Asıl Ömer'in, o büyük Ömer'in, asıl Ömerül Faruk'un da on buçuk yıl boyunca gece gündüz nasıl bu işi devam ettirdiğini de biliyoruz. Dolayısıyla mesele o emanet bilincine sahip olmaktır. Eğer o emaneti anlasın, anlasa bir insan yönetimde olduğu her an tir tir titrer. Yarın ben her şeyin hesabını vereceğim nasıl olacak diye onun altında ezilir. Ama bunu emanet değil de bir miras olarak anlasa, işte Emevilerin çoğunun anladığı gibi sonraki süreçte saltanatı kendisine hayat tarzı olarak benimseyenlerin çoğunun anladığı gibi benden sonra ne olacak onu dizayn etmeye çalışır.
Ömer İbni Abdülaziz'in hiç böyle bir derdi olmadı. Benden sonra ne olacak? Ne olacaksa ne olacak ya? Ne olacaksa. Bir sürü çocuğu var Ömer İbni Abdülaziz'in. Kendisi halife olmuş olmasına rağmen bir gün olsun aklına böyle bir şey gelmedi. Çünkü o aynen Hazreti Ömer gibi. E şimdi emanet görmeyip de miras gördüğünüz zaman e benden sonra ne olacak oğlum? Ben oğlumdan sonra ne olacak torunum? Eğer oğulla torun yoksa damat zaten damat. Ondan sonra o yoksa kim? Yani yine bu yönetim bizim ailenin, bizim işte kabilenin, bizim kavmin, bizim partinin ne düşünüyorsanız yani o aidiyet ve mensubiyet neyse o fırsatı elden kaçırmamanın mücadelesini verirsiniz. Ama emanet olarak anladığınız zaman da iki Ömer gibi, Ömer'in gibi titrersiniz. Hesabı varsa eğer bu hesabı nasıl vereceğim onun ızdırabı altında inlersiniz. Bakın örneği Allah aşkına titretmesi gereken bizi bir örnek. Selman-ı Farisi şahit oluyor Hazreti Ömer'in son haccında Arafat'taki haline. Başını şöyle ellerini ellerinin arasına almış şöyle yapıyor Ömer, Hazreti Ömer şöyle. Uzaktan seyredince Selman-ı Farisi ya diyor ki ne oluyor halifeye? Yaklaşıyor. Ben halife miyim sultan mıyım bilmiyorum. Ben halife miyim sultan mıyım diye bilmiyorum. Hazreti Ömer bununla inliyor o son haccında. Selman-ı Farisi ona moral vermiyor. O da aynı mektebin talebesi. Ona ne diyor biliyor musunuz? Eğer diyor siz Müslümanların malından sen ey Ömer sen eğer Müslümanların malından bir dirhemi haksız yere almışsan sen sultansın. Eğer almamışsan sen halifesin. Sonra da şahitlik ediyor. Ben biliyorum ki sen almamışsın diyerek onu takdir ediyor. Böyle bir ızdırap var ki bu ızdırap işte nebevi siyaset dediğimiz o peygamber mirasını çağlardan çağlara taşımış oldu. Ama biz onu işte değil de başka şeyleri örnek ve model olarak alacaksak ve bu iş emanet bilincinden çıkıp da miras ya babalarımızdan, atalarımızdan, dedelerimizden kalan bir miras böyle algılanırsa bizim Ömer İbni Abdülaziz'den de emin olun ki alabileceğimiz hiçbir şey yok.